Selam gençler, hoş geldiniz. yirmi altı Kasım'da A Y T kamplarına başlıyoruz gençler. Bu bir duyuru videosudur. Gençler sizler için üç tane program hazırladım. Bunlar ne? Sıfırdan başlayanlara hızlı program artı arkadaşlar ultra hızlı program. üç tane program. Hangisini istiyorsanız ona göre gidin. Gençler T Y T kampımız T Y T video ders kitabımızdan devam etmekte. Bu video ders kitabına İşler Kitap Evleri'nden ulaşabilirsiniz. A Y T kampıyla da ilgili ayrıntılı bilgileri az sonra size tek tek vereceğim gençler. Şimdi bakın bazı öğrenci arkadaşlar bana şunu soruyor. Hocam bu sene A Y T video ders kitabı çıkarmayacak mısınız? Gençler ben ortaya güzel bir ürün çıkmasını istiyorum. Aceleye getirip arkadaşlar böyle size uygun olmayan, size uygun olmayan, böyle güvenmediğim bir ürün çıkarmak istemiyorum. Onun için süreç biraz uzun oluyor. Yani şimdi başlasak belki ancak Mayıs'a bitecek, o da yetişmeyebilir. Ben de böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ancak A Y T video ders notlarımı zaten ben videonun alt kısmına, açıklama kısmına bırakıyorum. Gençler, ha, siz A Y T video ders kitabını, video ders notlarını kendiniz ister siyah beyaz ister renkli çıkarabilirsiniz. Onun için zaten koyduk ama hocam ben renkli olarak sizden almak istiyorum diyenler Instagram'dan, Telegram'dan bana ulaşsın. Ben bastırıp arkadaşlar gönderiyorum. Şimdi gençler biz bu kampta ne yapacağız? Bu kampta bazı A Y T videolarını ben yenileyeceğim. Geçen seneki kamptan da videoları koyacağız arkadaşlar. Yani bunlar biliyorsunuz ekmek değil, bisküvi değil, bayatlamıyor. E değişmedi müfredat. Müfredat değişmeyince arkadaşlar videolardaki konu anlatımları zaten yeterli. Orada güzel güzel sorular çözülmüş. Ben orada kafanıza takılan bir şey olur arkadaşlar, böyle değiştirmem gereken bir şey olur. Onun için bazılarını yenilemeyi düşünüyorum. Ama bu kampımızın en önemli tarafı ne? Sıfırdan başlayanların takip edeceği programa göre ben de her konu bitiminde canlı yayın yaparak takıldığımız yerleri öğrencilere anlatacağım. Tabii hocam ben şimdi konulara çalışmasam da videoları izlemesem, sadece canlı yayın izlesem olur mu? Olmaz arkadaşlar. Ha, bir şeyler biliyorsan olabilir ama sıfırsan olmaz. Ne yapacaksın? Benim size verdiğim sıfırdan programa göre sen çalışacaksın. Daha sonra ben o programa göre her konu bitiminde sizlere canlı yayın yapmış olacağım gençler. Şimdi programlara bir göz atalım arkadaşlar. Evet gençler, sıfırdan başlayanlar için A Y T Kimya programını incelemeye başlıyoruz. Gençler burada yirmi iki haftalık bir program yaptık. Sakın ha sakın ha hocam uzun olmuş işte yetişmez falan gibi düşünmeyin. Konuları sindire sindire öğrenmeniz lazım. Eğer ki konuları sindire sindire yeterince vakti vererek öğrenmezseniz sonra pişman olursunuz. Bakın canlı yayınlara birçok derece yapmış öğrencimiz geliyor. İlk on bine girmiş, beş bine girmiş öğrenciler geliyor ve onlar da canlı yayınlarda bunları söylüyorlar. Sakın ha diyorlar. Bakın hızlı bitirmek önemli değil. Bakın bir öğretmen arkadaşımızın dediği gibi hızlı bitirmek değil mesele. Nasıl bitirdiğin, sağlam bitirmen lazım. Nasıl bitirdiğin önemli.
Biz Kenan Hoca'yla aynı yerdeyiz arkadaşlar. Sürekli görüşüyoruz. O da yine hep kamplarında ne yapar? Uzun uzun anlatır. Sıfırdan başlayanlara dikkat edin, sindire sindire gitmek istediklerini, gitmeleri gerektiğini söyler. Yani ben de her zaman bunu söylerim. Ben eski bir dershaneciyim arkadaşlar. Hızlı değil, sağlam öğrenerek her konunun belli bir hakkı vardır. Onu sorusuyla konuyu çalışarak, tekrar ederek sen ona o hakkı vereceksin ve kafanı onu oturtacaksın ki daha sonra sorularda bocalama. Üzerine de denemeler çözdüğünüz zaman arkadaşlar, tabii bu kamplarla birlikte siz iki tane soru bankası da en az çözmeniz lazım. Sıfırdan başlayanlara da onları söyleyeceğim. Yani hangi kitapları çözsek nasıl olur gibi onlardan da biraz bahsedeceğim. Şimdi gençler bakın, modern atom teorisi periyot cetveli altı saat çalışacaksınız. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yerleri söyledim. üç yüz soru maksimum dedim. En az yüz elli soru çözerseniz üç yüz, işte dört yüz, beş yüz de olabilir ama belli bir sayıdan sonra konular kendini tekrar etmeye başlıyor. Gerek yok arkadaşlar. Onun yerine deneme çözersiniz. Başka şeyler çözersiniz. Şimdi siz tabii kendiniz haftalık programlarınız vardır. Haftalık programlara işte sizin diğer kamplardan fizik olur, biyoloji olur, matematik olur. Oralara bu ders saatlerini, bu konuları yerleştirin arkadaşlar ve hafta hafta ilerleyin. Yani siz tek dersiniz kimya değil bak. Ben öyle düşünseydim bu programı yapmazdım. Tek dersiniz kimya gibi düşünsem o zaman ne diyecektim? Ee, onu da bilenlere, yani sıfırdan başlayanlar için söylüyorum. Ya sıfırdan başlayanların tek dersi kimya olduğunu düşünseydim otuz günlük program yapardım size. otuz beş günlük program yapardım. Hayır arkadaşım, sen sıfırdan başlamışsın. Senin neye ihtiyacın var? Disiplinli biçimde e, dikkat ederek, diğer dersleri de düşünerek, onları da programın içinde yayarak ilerlemeniz lazım. Böyle sağlam olur gençler. Diğer türlü sağlam olmaz. Yani fiziği, kimyayı, biyolojiyi, matematiği, geometriyi, Türkçeyi hepsini bir arada götürecek bir programla gidin. Ve bakın e, Mayıs'ın onundan sonra on beşinden sonra bu şekilde giderseniz verimini alacaksınız. Göreceksiniz faydasını. Ha, herkes mesela diyor ki işte Ocak'ta bitireyim, ondan sonra deneme çözeyim. Hayır gençler, o herkesin ruhu farklıdır. Herkesin öğrenme stili farklıdır. Bunlara dikkat edelim. Şimdi buradan soru geliyor arkadaşlar. Kesin buradan soru geliyor. Onun için bu konuyu iyi öğrenin ve en kolay konulardan bir tanesidir. Gazlara dikkat edin gençler. Gazlarda formül uygulaması sorabiliyorlar. Fakat geçen sene yani iki bin yirmi üç A Y T'de formül uygulamasından ziyade formülü yorumlama ile ilgili. Yani şekli yorumladınız, daha sonra formül uygulaması yaptınız. Ben de zaten konuları ona göre anlatıyorum. Göreceksiniz arkadaşlar. Yani formül bilmek gazları çözmede yetmez. Şekli yorumlamalısınız. Yine çözeltilerden de arkadaşlar her sene soru gelmekte. Çözeltilerden de yine yorum sorusu geldi. Yani öğrenciler formül sorusu zannettiler ama formülle alakası yoktu. Onun için dikkat edelim gençler. Bakın, yorumlama kabiliyetiniz artarsa sorulara bakış açınız değişecektir. Onun için dikkat edelim.
Evet gençler, bakın entalpiden her zaman kolay soru gelir. Entalpide işaretlere dikkat edeceksiniz. Hızdan yine kolay soru gelir. Denge arkadaşlar, ben dengeyi üç parçaya ayırdım burada. Kimyasal denge, asit baz dengesi, çözünürlük dengesi var. Bu şekilde konularda arkadaşlar dikkat edelim. Asit baz dengesi, denge, yani kesin soru geliyor. Elektrokimya çok soruyorlar arkadaşlar. Elektrokimyadan da yani son iki senedir zorlayıcı sorular gelmeye başladı. Elektrokimyadan bol bol soru çözüm. Ben şurada iki yüz elli demişim ama siz onu artık bir dört yüze beş yüze çıkarın arkadaşlar. Şurada zaten bir tanesini silmişim. Şurası yine iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz tane soru olacak iki hafta. Bu şekilde daha iyi olur. Karbon kimyasına girişten de yine kolay soru geliyor. E, formül bulma sormuşlardı. Formül bulmanın da aynısını ben kampta da yine daha önce kampta çözmüştüm. Orada izleyince göreceksiniz. Gençler organik kimyadan hiç korkmayın. Yani A Y T kimyadan hiç korkmayın. İki tane soru bankası üzerine deneme çözdüğü zaman fullersiniz. Organikten de sizi çok korkuturlar. Aman şöyle aman böyle işte yapamazsın işte şöyle oluyor böyle. Organik en kolayıdır bak. Organikten sakın ha korkmayın. Yani benim burada bir haftada organik fullleyen öğrencilerim var. iki bin on senesinde çekmiştim videoyu, mutlaka bulup izleyin arkadaşlar. Gerçekten bir haftada organik kimyayı öğrendiler ve en zor zamanda iki bin on senesi en zor zamanda fulllediler. Onun için sizin konularınız onlara nazaran daha seyreldi. Daha kolay. Organik kimyadan hiç korkmayın. Organik kimya zor diyenden uzaklaşın. Organik kimya yapamazsın <laughs> diyenden uzaklaşın. Onlardan ayrılın arkadaşlar. Organik kimya çok basittir, çok kolaydır. Ve bakın Nisan'ın son haftası programımız bitiyor. Buradan sonra sürekli artık tekrar deneme çözeceksiniz. Gelelim hızlandırılmış programa. Hızlandırılmış programda her haftaya bir konu verdim arkadaşlar. Bu da konuları bilen arkadaşlar için. Bak her haftaya bir konu verdik. Tarihler belli. Yine sen kendi yapına göre, kendi seviyene göre diğer kanallardan bulduğun fizik, işte matematik, geometri kamplarıyla oluşturduğun programa bunu monte et. Buna göre devam edersen arkadaşlar bu da yaklaşık on altı hafta sürecek. on altı haftalık bir programla bakın Mart'ın son haftası, o da Mart'ın son haftasında bitiyor. Evet gençler, şimdi geçen canlı yayın yapıyorduk. Hocam bize uzun, yani bu programlar çok uzun, bize çok kısa bir program yapar mısınız dediler. Evet, burada da A Y T çalışma programı ultra hızlı program arkadaşlar. Al sana ultra hızlı program. Tasvip etmediğim program tipi, sırf öğrenciler istedi diye yaptım. Bakın birinci gün modern atom teorisi. Videoların hepsini izleyeceksin. Ha, daha önceki yerlerde söylemedim. Videoları arkadaşlar siz altı video varsa üç video üç video şeklinde izleyebilirsiniz. Yarısına kadar izlersiniz üç videoyu. Daha sonra ikinci bölümde e, ne yaparsınız? üç video izlersiniz. Ha bak burada gazlara kaç gün vermişim? üç gün vermişim. üç gün boyunca arkadaş gazlarla uğraşacak. üç gün boyunca onların videolarını seyredecek. Hocam ben bir günde seyredeceğim. Ya arkadaş belki yani ben ne diyorum, her işin bir hakkı vardır.
Ben burada sana göre yani üç gün yaparsam bence daha güzel olacağını düşünüyorum. Gazlar bakın böyle üç gün verdik. Arkadaşlar bu şekilde çözeltiler yine bak iki gün. dokuzuncu gün entalpi, onuncu gün hız, on birinci gün hız, bakın on ikinci gün denge, on üçüncü gün kimyasal denge, bak on dördüncü gün kimyasal denge, on beşinci gün sulu çözeltilerde asit baz dengesi. Bu şekilde gidiyoruz bakın. Kaç gün vermişim asit baz dengesine? üç gün. Niye? Asit baz dengesi uzun bir konu gençler. Onun için dikkat edilmesi gereken şeyleri de buraya yazdım. Dikkat edin. Soru sayıları yine size ait yüz elli, yüz elli demişim. Mesela burada iki yüz elli demişim. Arkadaşlar burada hem bunun için hem de bunun için toplam böyle dört yüz beş yüz soru çözmenizi tavsiye ederim. Yani burada yazdıklarım üst sınırlarını biraz daha aşabilirsiniz dört yüz beş yüz soruya. Çünkü zaten bu ultra hızlı programla çalışacak arkadaş seviyesi çok iyi olan arkadaş olması lazım. O aşırı soruyu çok kısa zamanda çözebilir. Buradaki soru sayılarını artırabilirsiniz. Onlar biraz daha sıfırdan başlayanların soru sayıları. Ben onları değiştirmeyi unutmuşum. Siz buraları bir iki yüz falan bir ekleyin bunların üzerlerine. Evet gençler. Şimdi çözünürlük dengesine de iki gün verdik. Elektrokimyayı görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi gün, yirmi birinci gün elektrokimya, üç gün elektrokimyayı verdik. Yine dikkat edilecek yerleri buralara yazdım. Bu dikkat edilecek yerleri ben videolarda söylüyorum ve oralardan da soru çıkıyor. Dikkat edin gençler. Evet, organik kimyadan tekrar söylüyorum. Hiç korkmuyoruz. Biz A Y T kimyayı çok rahat fulleriz. A Y T kimyadan zor soru gelmiyor. İki tane soru bankası bitir. İş bitti arkadaşım. İki soru bankası geri kalan deneme. Evet, alkanlar bir gün, alkenler bir gün, alkenler bir gün. Yani orada o videoların hepsini o gün içinde izleyeceksiniz ve onunla ilgili mutlaka elinizdeki soru bankalarından da soru çözeceksiniz. Alkoller, eterler bir verdik böyle. yirmi dokuzuncu gün aldehit, ketonlar. Bu şekilde arkadaşlar otuz üç gün yaptım. Tabii organik denemeler var burada. Organik genel denemeler. Onların videolarını da izlersiniz. Normalinde şu otuz günde şöyle söyleyeyim konu olarak bitiyor. Enerji kaynakları bilimsel gelişmeleri de buranın içinde düşünebilirsiniz. Yani karboksilli asit esterleri çalışırken enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeleri oraya ekleyebilirsiniz. Hocam eklemek istemiyorum. Diğer gün çalışacağım. Tamam kardeşim oku. Oradan çok az soru geliyor zaten. Oradan gelecek soru da şudur. Fosil yakıtların zararları. Yani fosil yakıtların çevreye zararları bizim karşımıza çıkar gençler. Şimdi e, burada bazı arkadaşlarımız tabii mesela hocam ben sıfırdan başladım. Ne yapacağım? Gençler sıfırdan başlayanlar mesela benim konularımı dinlediler, çalışıyorlar. Mutlaka sıfırdan başlayan bir kitap çözmeleri lazım. Aktif yayıncılık gerçekten güzel. Aktif yayıncılığın yazarlarıyla da tanıştım. Aktif'in kimyası arkadaşlar matematik gibi falan değil. Güzel böyle seviyeden almışlar. Ee, zora doğru gitmişler. Beğendim kitabı, gerçekten tavsiye ederim. Yine Birey A sıfırdan başlayanlara.
Yani sıfırdan başlayanlar maalesef üç tane kitap çözmeli. Yani mesela siz şimdi aktif aldınız, çözdünüz. Ondan sonra arkasından bir bilgi sarmal çözeceksiniz. Gençler bakın bu şekilde bir tane de yanına hız renk gibi bir kitap çözebilirsiniz. Yani böyle sıfırdan alıp zora doğru giden bir kitap çözebilirsiniz. Gençler orta düzeyde yayınlara gelirsek az önce de söylemiştim. Bilgi sarmal ve Birey B tam orta düzey yayınlar. Fakat arkadaşlar şimdi üst düzey gelirsek, üst düzey dediğimiz yerde arkadaşlar böyle çok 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 zor sorular içeren kitapları A Y T kimyada çözmeye gerek yok. Yani orada artık sorular bazen saçmalamaya başlıyor. Benim onun yerine tavsiyem hem orta böyle şekerli sorular içeren hem de arkadaşlar böyle üst düzey soruları içeren soru bankaları çözmeniz. İşte bunlar hangi yayınlar? Orbital'de var arkadaşlar bu. Hız Renk'te var. Aydın yayınlarında var. üç dört beşte var. Çap Plus'ta var arkadaşlar. Yani bunların içinde böyle çok kolay sorular da var ama üst düzey sorular da var. Niye? Sen orta şekerli sorular ve alt seviyedeki sorular bak. Alt seviyede az soru vardır bunların içinde. Çözdün. Orta soruları da çözdükten sonra üst düzey soruları çözmen ne yapıyor? Daha kolaylaşıyor. Oraya doğru bir aşkla şevkle ilerliyorsun. Yoksa direkt böyle zor sorularla başlamayı ben çok tavsiye etmiyorum. Soruları asla küçümsememek lazım. Bazen üniversite sınavında çıkan sorular aşırı basit sorular da olabiliyor gençler. Ha, şunu da hatırlatayım. Hocam ben orta düzey bir öğrenciyim. Tamam, bilgi sarmal çözdüm ya da birey B çözdüm. Ben yanına bilgi sarmalın ikinci bir yayın olarak ne alayım? İşte orbital alabilirsin. üç dört beş alabilirsin yanına. Aydın alabilirsin. Ben buradan siz kendinize göre, kendi seviyenize göre şu iki tane e, kombinasyon yapabilirsiniz. Hocam ben üç çözmek istiyorum. Sıkıntı yok. Çözebilirsiniz. Ama ben iki artı yanına denemelerle devam etseniz daha iyi olur düşüncesindeyim gençler. Evet gençler, böylece kampın tanıtımı bitmiş oldu. Merak ettikleriniz varsa mutlaka arkadaşlar mutlaka yorumlara isteklerinizi mutlaka yazın. Canlı yayınlarda görüşeceğiz. Canlı yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Bakın canlı yayınları kaçırmayın. Canlı yayınları şöyle düşünün. Ben oradaki sıfırdan başlayan programlarda, evet şurada tekrar bir başa dönelim. Bakın modern atom teorisi periyot cetvel demişiz. Bu konuyu sen bir hafta çalışacaksın. Kasım'ın e, ne dedik? Aralığın sıfır ikisi. Aralığın ikisinde bitiyor. İşte biz daha sonrasında e, cumartesileri düşünüyorum. Hangi gün? E, genelde A Y T için cumartesi günü akşamları düşünüyorum. Siz de cuma, cumartesi, pazardan birini yazarsanız e, hocam canlı yayınlar cumartesi akşam olsun, pazar akşamı olsun, e, cuma akşamı olsun dediğiniz bir zaman olursa ben aklımdan cumartesi geçiyor.
İşte buralarda ne yapacağız arkadaşlar? Şu yirmi altısından sıfır ikisine kadar bu konuları ne yaptınız? Bitirdiniz. İşte biz o ayın ikisinde ya da üçünde ne yapacağız? Bir bu konuyla ilgili bir canlı yayın yapacağız. Tekrar edeceğiz. Bu canlı yayınları kaçırmayın. Mesela ne zaman bitiriyormuş gazları? Bakın gazlar on altısında. Demek ki on altısında ya da on yedisinde ne yapacağız? Bir aksilik olmazsa canlı yayın yapacağız. Gençler biz de insanız. Kusura bakmayın. Hani belki o dediğimiz günde yapabil-, yapamayabiliriz. Belki bir gün sonra yaparız. Belki iki gün sonra yaparız. Ama mutlaka canlı yayınları, e, yapacağız. Bu konularda sizinle tartışacağız, konuşacağız. Yani merak ettiklerinizi orada rahatlıkla sorabileceksiniz. Evet, tekrar söylüyorum gençler. Merak ettiğiniz şeyleri mutlaka yorumlara yazın. Ha, hemen şunu söyleyeyim, hep unutuyorum. Gençler kanala abone olup destek olmayı, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Yani burada, e, her zaman şunu söylüyoruz. Rakip kalemle elenir. Kanal söylememekle elenmez. Benden izlemeyen gider başkasından izler. Yine öğrenir, yine çalışır, kalemi eler. Ne kadar çok çalışırsa o kadar hızlı eler. Biz hepinize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun için abone olup destek olmayı unutmayalım. Yorumlarda görüşürüz gençler. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Seviliyorsunuz.